İnsan olmanın ve acının doğasını anlamaya dair dört asil gerçek. Yani bir kez diyor acının doğasını anlarsak acının nereden geldiğini artık onunla ilgili yapabileceğimiz bir şey vardır. Yani acının doğasının nereden geldiğini içerik olarak bakmıyor. Yani anandan, babandan, şu travmadan, akran zorbalığından geldi gibi bir şey değil. Yani içeriksel değil. Mindfulness olaylara içeriksel bakmıyor. Ayşe, Fatma, Zeynep, Ali diye bakmıyor. Yani olayları aslında kişinin verdiği reaksiyonlar olarak değerlendiriyor. Birinci asil gerçek, insan olmak acıyı da beraberinde getirir. Yani herkesin yaşamında acı vardır. Kim olursa olsun, insan oluyorsan bir acı. Çünkü neden? Şu üç şeyi hepimiz yaşarız. Aramızda hiç yaşamayan yoktur herhalde. Bir tanesi hoşumuza gitmeyen bir şeyle karşılaştığımızda acı ortaya çıkıyor. Bu aniden hoş olmayan bir görüntü de olabilir, hoş olmayan bir söz de olabilir, hoş olmayan bir haber de olabilir. Hoşumuza gitmeyen bir şeyle karşı karşıya geldiğimizde. Bir diğeri hoşumuza giden, sevdiğimiz bir şeyden ayrıldığımızda, uzaklaştığımızda. Bunu da herkes yaşamıştır. Her zaman hayat vedalar ve başlangıçlarla dolu. Dolayısıyla bu kendimizle ilgili bir şey de olabilir, bir başkası da olabilir. Üçüncüsü ise bir şeyi çok isteyip elde edemediğimizde. Bu da birçok kişinin başına gelmiştir. Yani bir şey istediğimiz bir şeyi elde edemediğimizde. Bu üç durumda biz acı yaşarız. Yani bu üç ana başlık altında toplanıyor acının gerçeği. O zaman insan olmak demek acıyı beraberinde getirir. Yani şunu kabul ediyoruz, acı vardır.